Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Five Nights at Freddy's oynuyoruz arkadaşlar. Scott Cawthon iki bin on dört yaptı. Point and Click Survivor Horror, hedefle ve tıkla tarzı bir hayatta kalma oyunu oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Bu korku oyun türü indie korku oyunları olarak geçiyor. Biraz da nostaljik olsun. iki bin yirmi dört yılında insanlar eski kaliteyi özlediği için tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Family Pizzeria looking for the security guard to work and the night shifting and to e, Family Fazbear's Pizza'nın bir güvenlik görevlisi aradığını söylüyor. İşin nasıl olduğunu bizlere anlatıyor arkadaşlar. on iki ile altı arasında çalışacak bir güvenlik elemanı aranıyor. Hazırsanız hikayemize başlayalım. Evet, oyunu Steam'den aldım. dört dolar arkadaşlar. Ee, umarım ses ayarlarında bir sorun yoktur. Şimdi hikayeyi daha iyi anlayabilmemiz için dinlememiz gerekiyor.
Hello? Hello, hello? Uh, I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
Bu mesajı senin için kaydettim.
Uh, I actually worked in that office before you.
İlk gecende sana yardımcı olması için.
I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about. Uh, you'll be fine.
Endişelenecek bir şey olmadığını söylemek için aradım.
So
İyi, yani
on getting you through your first week, okay? Uh, introductory greeting from the company that I'm supposed to read.
e, senin ilk gecene odaklanalım.
Uh, it's kind of a legal thing, you know. Um, welcome to Freddy Fazbear's Pizza, place for kids and grown-ups alike, where fantasy and fun come to life.
Freddy Fazbear Pizza'ya hoş geldin. Senin ilk gecene odaklanalım. Ben dünkü
Fazbear Entertainment is not responsible for damage to property or person. Upon discovering that damage or death has occurred, a missing person report will be filed within ninety days or as soon as property and premises have been thoroughly cleaned and bleached and the carpets have been replaced. Blah, blah, blah. Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about. Uh, the animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them? No. If I were forced to sing those same stupid songs for twenty years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too. So remember, these characters hold a special place in the hearts of children, and we need to show them a little respect, right? Okay. So just be aware, the characters do tend to wander a bit. Uh, they're left in some kind of free roaming mode at night. Uh, something about their servos locking up if they get turned off for too long. Uh, they used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the bite of eighty-seven. Yeah.
bin dokuz yüz seksen yedi ısırığından beri bir şeyden bahsediyoruz.
Without the frontal lobe, you know? Uh, concerning your safety, the only real risk to you as a night watcher Here, if any, is the fact that these characters, uh, if they happen after hours, probably won't
Aa, Holy shit! Look at this fucking hats bro! Bu ne demek şimdi? Calm down bitch!
the metal endo without
Bunlar bana mı bakıyor? Bak burada da Freddy var. Bak Freddy bana bakıyor. Bak bunu da çıkarttım.
since they rules here at Fazbear's Pizza, they'll probably try to
Sabit. Şimdi bu konuşmayı bitirsin, ben size derdimi açıklayacağım.
Freddy
Ee, arkadaşlar kesinlikle anlatmak istediğim bazı şeyler var. Çevirmem gerekiyor telefon konuşmasını sizlere.
bad shelves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices.
Şu an animatroniklerin şeyleri hakkında bahsediyor. bin dokuz yüz seksen yedi ıs- ısırı diye bir ısırı olmuş.
Having death
Bite bin dokuz yüz seksen yedi bir ısırık olmuş arkadaşlar. Ondan bahsetti.
and death.
Ee,
The only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth when they pop out the front of the mask. <laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
şu anda
But hey, first day should be a breeze. I'll chat with you tomorrow. Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power. All right, good night.
Şimdi arkadaşlar öncelikle sizlere şunu anlatayım. Bana anlattığı şeylerden bir tanesi bu restoranda bin dokuz yüz seksen yedi adında bir ısırık vakası oluşmuş. O animatroniklerden hangisinin yaptığını bilmiyorum. Oraları tam anlayamadım. Ama öncelikle bizlere kendisinin de geçen hafta bir geceyi bitirdiğini, işini de geçen hafta bitirdiğini söyledi. Bize açıkladığı şey de şuydu. Hikayede özellikle şunu söylemem gerekecek arkadaşlar. E, animatroniklerden bahsetti, özelliklerinden bahsetti. Kapıları kapalı tutman gerektiğini ve şarjına dikkat etmen gerektiğini, kameraları da kontrol etmen gerektiğini söyledi. Aynı şekilde e, bize bu şekilde bilgilendirme yaptı arkadaşlar. Hani e, Phone Guy, yani telefondaki adam anlamındaki Phone Guy bize bu şekilde bir bildirim yaptı. E, aynı zamanda ilk gecemiz için bize teşekkür ettiğini, hani geldiğiniz için güvenlik görevlisi şu anda biz. Hani kendi yaptığım bir meslekte aslında güvenlik görevlisi. E, şu anda burada olmak da aslında yabancı değil bana. on ikiden altıya kadar hayatta kalmamız gerektiğini bize burada işte animatroniklerle alakalı bir şey anlattı. Tam anlamadım. Gerekli olan şeylerden bir tanesi animatroniklerin geldiğinde kapıyı kapatmamız gerektiğini ve aynı zamanda e, kameralardan da etrafı kontrol etmemiz gerektiğini söyledi. Yani aslına bakarsanız bu oyunda biz bir güvenlik görevlisiyiz şu anda ve asgari ücretle çalışan bir tane emekliyiz. Emekli de işin dalgasındayım da şu an. Bir güvenlik görevlisiyiz, normal bir insanız arkadaşlar. Şu anda bu yerin güvenliğinden biz sorumluyuz. Aslında biz animatronikleri kontrol etmek için değil, bu mekanın güvenliğini kontrol etmek için buradayız. Ama animatronikler için sürprizi, hani korku oyunu olduğu için e, hedefle ve tıkla hayatta kalma oyunu kılavuzu da bu şekilde bize anlattı ne yapmamız gerektiğini. Kameraları kontrol etmeyi unutma. Enerjini idareli harca. Buraya falan bak dedi. İşte gerektiğinde animatronikler geldiğinde kapıyı kapat. Animatroniklerin gece hareket ettiği falan söyleniyor gibisinden cümleler kurdu. Aynı zamanda kendi işinden de neler yaptığından da bahsetti ve aynı zamanda bu restoranda bin dokuz yüz seksen yedi yılında bir ısırık olduğundan bahsetti. Bir animatronikler, ağlayan çocukları gördüm farkındaysanız. Halüsinasyon mu görüyorum yoksa hiçbir fikrim yok ama özel daha demin halüsinasyonlar, easter egg'ler gördüğümün farkındayım. Şurada halüsinasyonlar vardı. Yani bir tarafa baktığımızda aslında on kere bakmamız gerektiği kanaatindeyim. Çünkü her yerde bir şeyler çıkıyor. Serimiz hayırlı olsun arkadaşlar. Bu seriye devam edeceğiz. Bilginiz olsun.
Uzun zamandır başlamak istediğim bir seriydi arkadaşlar. Pizzacı'da beş gece. Freddy Fazbear. Evet, sık- e, az önce bir tane daha easter egg yakaladım. Şurada Springtrap gibi, üçüncü oyundaki bir karakter gibi ağzı açık bir şekilde duran bir Freddy şeyi. E, Easter egg'ler gözümden fazla kaçmıyor arkadaşlar. İkidir easter egg görüyorum. Ağlayan çocuklar, bana bakan robotlar gibi, mesela şuradaki objelerin bana bakması gibi de düşünebilirsiniz bunu. İkidir easter egg'ler yakalıyorum farkındaysınız. Burada don't run. Bir dakika, burada kurallar var. Rules for safety, güvenlik kuralları. Leaves before the dark, karanlığa bakma. Leaves before the dark. Karanlıkta kalma ya da karanlık arkasında kalma anlamı. Don't hit, vurma anlamında herhalde. Ee, öyle bir şeyler. Anlamaya çalışıyorum da İngilizcem şu anda kıtlaştı. Don't yell anlamadık. Çığlık atma demiş. Güvenlik kuralları. Çığlık atma. Ne alaka oğlum? Don't poop on the floor. Poop'un ne demek olduğunu hatırlıyorum herhalde. Zemine sıçmayın anlamında. Poop bok demekti. Don't hit, vurmayın. Don't touch Freddy. Freddy'ye dokunmayın. Ee, aynı zamanda Freddy'ye dokunmayın demiş. Bonnie neredesin? Bonnie burada. Başka Chica. Hassiktir. Bu kesin mutfağa girmiştir. Yok, burada kızlar tuvaletinde. Camera displayed audio only. Sa- kamera aktif değil. Sadece ses aktif anlamında bir cümle kurulmuş burada. Aynı zamanda İngilizcemi de geliştiriyorum. Celebrate kutlama demek. My e, burada ne yazıyor abi? My birthday anlamı, fly yazmışlar da tam anlamadım. Posterleri de hikaye hakkında bilgi sahibi olmak için inceliyorum arkadaşlar. Güzel bir oyun diyebilirim. Hikayesi beni kendi çok içine çekiyor ve çok geniş bir evrene sahip. Aslına bakarsanız bunların serisi çok büyük. Kanalımızda bunları bitirebiliriz. Sonuçta kanal konseptim sadece Dragon's Diye bağlı değil ama Dragon's içerikleri de üretiyorum aynı zamanda. Bütün oyunları çekiyorum arkadaşlar. Ben Burak oyundayım kısaca. Evet, biri ilerliyor şu anda. Sağdan soldan ses kasıyorum. Ee, ilk başta biraz mekanı tanımaya, hikayeyi anlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Şu anlık benim için power çok önemli değil. İlk gecenin günahı olmaz. Mekanları inceliyorum. Posterleri, easter egg'leri inceliyorum aynı zamanda. Hani bu sebepten ötürü ilk mekanda bir şeyin günahı olmaz. Yerde kağıtlar var. Hani kitap okuduğum için mesela bakış açım şu oyunu şu anda çok farklı. Yıllar önce değil. Posterleri inceliyorum buradaki mesela. Burada Celebrate kutlama ufak bir easter egg'imiz de var. Güzel. Freddy de bize bakmış burada. Fox e, biri daha ilerledi şu anda. Tamam, bu buraya geldi. Sesleri duyuyorum arkadaşlar. Ses kasmak önemli bu oyunda. Hani mouse'la oynuyorum sadece oyunu, onu da söyleyebilirim bu arada. Şimdi ben hikaye bazlı baktığım için oyuna, oyunu özel bir şekilde inceliyorum direkt.
Ne diyormuş? Sorry, out of the order. Bozuk. Direkt üzgünüm bozuk diyor. Tamam, ilk gecemizi kolaydı. Hani alışma gecesi olduğu için animatroniklerde bizi fazla zorlamadı tabii ki. Şimdi ikinci geceye geçtik arkadaşlar. İkinci night. on iki saat on iki M. Bakayım real saatte de saat yirmi iki olmuş. <laughs> on iki M sandım bir an abi, dedim ne oluyor. Tamam, geldik. İlk günümüz bitti arkadaşlar. Animatroniklerden bahsetti. Phone Guy yine bizi arıyor ikinci gün için şu an. Yine mesaimiz başladı, öyle düşünebilirsiniz. Bonnie çok hızlısınız hanımefendi bugün.
Uh, hello? Hello?
Merhaba, merhaba.
Uh, well, if you're hearing this and you made it to day two, uh, congrats. Uh, I won't talk quite as much this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
Tebrikler. İkinci gün attı.
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know. Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
Burada.
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power.
Anlamıyorum bunu, çeviremedim. Bunu kısa tuttu sanırım ya da ben yanlışlıkla kapattım telefonu. İlk günüm için beni tebrik etti. Ondan sonrasını anlamadım abi. Ondan sonrasını anlamadım. Bizi tek bıraktı bu arkadaşlarla. Bu sanırım ilk saldırıyı bana yapacak. Bir yerden bir ses duyuyorum böyle dam didi dam dam. Foxy mi çıkartıyor acaba onu? Onu çözmeye çalışıyorum şu anda harbiden. Mesela şunu fark ettim. Şu oyunu oynarken biraz mutlu oldum. Niye? Çünkü daha farklı bakış açısıyla oyun şey yapmaya çalışıyorum. Hani elimden geldiğince bitirmeye falan çalışacağım da. Hani kanalda da serisini yapmak istediğim bir oyunu zaten. Üçüncü geceye kadar oynarım. Oh shit. Calm down nigga. Oh shit. Bonnie hanımefendi çok çok kötüsünüz. Lütfen gider misiniz? Bak şu köşeden yansımasını gördüğüm için açmıyorum şu anda. Bonnie, Bonnie hanımefendi gider misiniz? Rica etsem. Teşekkürler hanımefendi abla bey. Red Rooms dedik, bir tık gerdi beni şu an.
Normalde kameralara az bakmam gerektiğinin farkındayım. Enerjimiz çok hızlı bitiyor. Ama benim yapmak istediğim şey biraz daha rahat rahat incelemek ama rahat rahat inceleme gibi bir şansım yok. Çünkü amigdalam aktif, her an üstüme bir şey atlayabilir. Yani bir katil robot olabilir. <laughs> Ağlayan çocuklar görüyoruz arkadaşlar easter egg olarak hani. Zemine sıçma, yani kirletme anlamı. Don't touch Freddy, Freddy'yi elleme kuralları var burada. Ee, leave before the dark, karanlıkta kalma anlamında. Leave before the dark, karanlıktan önce ya da bir yerde karanlıkta kalma anlamı var. Bir şekilde anlamaya çalışıyorum yani. Leave before the dark. O arasında cümle anlamı ilişkisi kurmaya çalışıyorum. Çok fazla kelime anlamı var çünkü. Evet, strese girdik bir tık sanırım. Bir soğukkanlılıkla evet. Floor. Zeminde koşma anlamı var burada. E, don't stay close to mom. Ananızın yanında kalın anlamı kullanılmış. Yani her an çok saçma böyle bir şey. Güvenlik kuralları çok saçma. Niye burada katil falan mı var da birader sen diyorsun ananın yanından ayrılma, karanlıkta kalma, yüksek sesle konuşma. E, kurallara bak anasını satayım. Arkadaşlar bu işlerde bir tık seri olmanız gerekiyor, farkında mısınız? Beyninizi öğrenme bir süper bilgisayar olabilir ama biraz saçmalamaya başladım. Strese girdim çünkü şu anda. Üstüme bir şey atlayacakmış gibi. Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum çünkü. Jumpscare hiç yemedim bu oyunda. Chica sanırım mutfağa girdi. Peki Freddy beyefendi siz ne durumdasınız? Siz aktif değilsiniz anladığım kadarıyla. Evet hocam, katılıyorum ben de. Bonnie hanımefendi siz... Bonnie Bey e, neden böyle bekliyorsunuz ki? Sanırım bu robotların içerisinde tek gözlemlediğim dişi Chica. Çünkü mutfaktan çıkmıyor. Ehe, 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 tipe bak. Allah kahretsin, oradaydı gitmiş. Şarjını hiç idareli kullanmıyorsun Tahsin. İleride maaşını idareli kullanabilecek misin acaba? Ehe.
Abi bak. Chica ikidir göremiyorum Chica'yı. Chica Bey nerelerdesiniz? Chica Hanım Efendili Bey. Chica Hanım Efendili Bey. Neredesiniz acaba? Ördek suratlı protein kaynağım benim. Nerede Bonnie, neredesiniz? Bonnie Bey. Beyefendi. Ben sizi göremedim ikidir de kamerada. Burada mısınız acaba? Hayır, burada da değilsiniz. Please, where are you? For, uh, please tell me about yourself, Bonnie. Kameranın dibine girmişsiniz hanımefendili bey. Beyefendili hanımefendi. Şarjım on yedi kaldı. iki saat daha dayanmam gerek. Bu sefer anladım. Ayak sesini duydum kardeşim. Biri sürekli yürüyor. Aa, çok güzel. Saat beş. Saat beş. İkinci geceden saat beş. Bu kadar zorlanıp tasarruf edemedim pili. Çok fena sıçtık. Evet, biri yürüyor. Hiç hoşuma gitmedi bu. Gerçekten. Kulaklık son seste. Hadi biraz daha bakışalım abi. Hiç sıkıntı yok. Bak, bak abi bak.
Five Nights at Freddy's. Evet. Deneyim. Üçüncü gecemize geldik. Kolaydı. Phone Guy.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
İyi gidiyorsun.
I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Demek istediğimi biliyorsun.
Uh, I'm not implying that they died.
Other things, öbür şeyler.
That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight. Uh, uh, hey, listen, I, I had an idea. If you happen to get caught and want to avoid getting stuck into a Freddy suit, uh,
Hey dinle, iyi bir fikrim var. Birisi Freddy kostümün içinde sıkışmış.
you know, go limp.
Biliyorsun.
Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume instead. Uh, then again, if they think you're an empty costume, uh,
Birisi Freddy kostümün içinde sıkışmış, ceset kokularından mı ne bahsediyordu galiba?
to you.
Şu an.
I wonder how that would work. Yeah, never mind. Scratch that. It's best just not to get caught. Um, uh, okay, I'll, I'll leave you to it. See you on the flip side.
Bir şeyler bahsetti. Bir- Birisi galiba sanırım Freddy kostümünün üstünde sıkışmış ceset kokuları mı ne öyle bir şey de tam anlayamadım. Öbür şeyleri biliyorsun, bir fikrim vardı da ondan sonrasını anlamadım. Şey dedi işte. E, you know dedi, biliyorsun dedi. Freddy'nin kostümü Freddy kostümüne bir şey sıkıştı dedi. Freddy's costume stacks gibisinden bir cümle duydum. Umarım doğru duymuşumdur ki böyle bir şeylerdendi sanırım orada. Oha diyorum kaynağına selamlar. Baştaki kurduğum cümle oha diyorumdaki Cem Korkmaz'ın videosuna borçluyum. Bu yüzden saygı sevgiyle anıyoruz Cem Korkmaz'ı. <laughs> Tipe bak la. Araba, araba, ev şöyle böyle istiyorum diyen kızın C V. Ma şey okula makyajsız gelemeyen kızın C V kanka. Bu elektrik de ne çabuk bitiyor kardeşim. Şuraya bir tane santral yapsaydınız bari. Kamerayla alakalı bir sorun yaşıyoruz şu anda sayın seyirciler. Tamam, Chica Bey orada şimdi. Chica hanımefendi. Buradaki tek dişi karakter bu anladığım kadarıyla. Tripli miripli bir şeyler garip bir şekilde.
Giriyor biri. Tamam, sağdan çıka gelebilir. Bu ara sanırım bizi çıka uğraşacak gibi. Tamam, sakiniz. Sakiniz, sakiniz, sakiniz. İyiyiz abi, sıkıntı yok. Geçeceğiz bu geceyi de. Şarjım elli sekiz, elli sekiz, kıçı bir kırılıyor, elli sekiz. Bak bak duruyorum, hiçbir şey yapmıyorum şu an. Bak elli sekiz, elli yedi oldu. Bir şey yapmasam bile şunu kapatan bari kardeş. O, o, o gülücük neydi? O gülücük hiç hoş değil. Hiç hoş değil. Buraya geldiğimden beri sesler duyuyorum. Hiç hoş değil. Aa, o gülücük hiç hoş değil. O gülücük hiç hoş değil. Buradasın. O gülücük hiç hoş değil. <laughs> Pekala, sen neden güldün şimdi? Ne gerek vardı bir gülmeye daha?
Abi bir kez daha gülmeseydin acaba. Ne oluyor oğlum? Ayin mi yapıyorsunuz birader siz? Çözemedim ben bu işi ya. Ne alaka? Kaç tane easter egg yiyeceğim ben daha? Easter egg ne demek diye soranlar için arkadaşlar, yapımcının oyunu gizlediği bir sürü saklı yumurta oluyor. Başka oyunlara göndermeler, eski yaptığı oyuna göndermeler vesaire vesaire denebiliyor. Sürpriz yumurta diyoruz biz bunlara. Bu cupcake burada ne alaka hiçbir fikrim yok. Dükkanında bir cupcake'in olduğunu da farkındaydım. Gerginim şu anda bir tık. Oh yeah. Oh yeah. Çılgın genç bu iş. Freddy'yi göremiyorum ben şu anda. Freddy neredesiniz? Where are you from Freddy? Hmm. Hanımefendi bey görünümlü ayı kılıklı hanımefendi robot bey. Neden böyle davranıyorsunuz acaba? Bence konuşarak anlaşabiliriz. Etkileşim, iletişim yöntemleri, empati ve birbirimize sınırlar saygı çerçevesinde bu işte çalışarak geçimimi sağlamaya çalışan bir güvenlik görevlisiyim. Lütfen hani hiç gerek yok bu tarz şiddetli şeylere ya. Gerek yok. İnsan dediğin konuşa konuşa. Sevişe sevişe anlaşır. Savaşmayın sevişmeyin demiş atalarımız.
Yorucu bir geceydi. Katılıyorum evlat. Oh shit. Abi resmen speedrun yapıyorum. Oyunu tek bölümde bitirmeyeceğim. Sakin ol Tahsin. Diğer geceye geçtik sanırım. Yok, b- b- bırakacağım burada. Burada arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bu aptal oyun daha çok devam ettirecek. Ben çok fazla devam etmek istemiyorum arkadaşlar. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videolarda tekrar görüşeceğiz. <laughs> Oyun beni gerdi. Kusura bakmayın, kapattım yarıda. Üçüncü geceye geldik. Yeter. Dördüncü gecede devam edeceğiz. Dikkat edin kendinize. Hoşçakalın ve bay bay.